İyi günler sevgili hanımlar. İşkolik Hanım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle halkalı lif modelini paylaştım. İnşallah beğenirsiniz. Kolay bir model. Yakından göstereyim. Eğer kanalıma abone olmadıysanız telefonunuzun, bilgisayarınız veya tab- tabletinizin alt köşesindeki abone olun butonuna basın. Ben her video attığımda size bildirim gelecektir. Sizlere ilerleyen günlerde çok güzel modellerim ve sürprizlerim var. Bu Nilüfer ablamızın modeli. Onun ellerine sağlık diyoruz. Bunu size daha sonraki günlerde işleyerek göstereceğim. Sizlerden özür diliyorum. Şimdi işlenmiş bir modeli göstermem gerekiyor. Allah'a emanet olun.